Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyi ve de sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerle birlikte olarak üçlü ilişkilere dair bir açılım yapacağım. Sizlerden gelen istekler üzerine. Beğenen, yorum yapan ve abone olanların enerjisi dahil olacak. Üçlü ilişkide son durum, duygu, düşünce, aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi ve olası gelecekte sizleri neler bekliyor diye bir açılım. Açılıma başlamadan önce de yine iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Spiritüel Danışmanlık adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla özel açılımlar için ulaşıp özel randevu talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen mumu kenara alarak desteleri oluşturalım. Şöyle üçlü ilişkide aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duygusu nedir? Duygusu, düşüncesi, eylemi ve olası gelecekte sizleri neler bekliyor? Küsler varsa iletişim olacak mı? Barış olacak mı? Genel sıkıntılarınız neyse cevap bulması adına genel bir açılım olacak. Kolektifin niyetine beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Denge adına. Ve diğer videolarda bu şekilde gelecek. Sizlerden gelen talebe göre. İstek videolarda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Üçlü ilişkide aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duyguları, düşünceleri, eylemleri ve olası geleceğinizde ne gibi durumlar olabilir? Şöyle üzerlerine de mesaj vermesi amaçlı kehanet ve akaşik tarot'tan seçiyorum. Değişik başlıkların gelmesi için isteklerde bulunabilirsiniz arkadaşlar ya da videolar yoruma kapatıldığı zaman eski videolara yazabilirsiniz. İstediğiniz konulara dair çekmemi istediğiniz açılımları. Şöyle üzerlerine hemen obje buradan koyacağım.
Şu yıldızın olduğu deste mi? Arkadaşlar yıldız mı? Şöyle. Yoksa uğur böceği olan deste mi? Hangisini seçerseniz, yıldızın olduğu alttaki deste mi? Ben alttan başlayacağım. Yıldızın olduğu desteden ya da üstteki deste mi? Alttaki üstteki diye seçebilirsiniz. İstediğiniz zaman dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben yıldızlı olan desteden başlıyorum. Bakalım üçlü ilişkide ne gibi durumlar olacak. Şöyle şuradan koyarak size göstererek anlatacağım. Öncelikle kartları açtıktan sonra kolektife niyet neler olacak? Şimdi üçlü ilişkiye baktığımda öncelikle bir zaman kaybı yaşamış olabilirsiniz bu ilişkide. Yani zamanın akıp gitmesi, çoğu konuda boşa geçirilen zamanlar ya da vaktinizi boşa harcadığınız, yani boşu boşuna zaman tükettiğinizi ve değmediğini düşünebilirsiniz. Bu ilişkide düşünüyor olabilirsiniz yani. Bu kişi aslında böyle sizinle dengeyi bulmak istemiş bir konuda artık böyle dengeyi, adaleti sağlamak istiyor. Daha çok bu desteğe baktığımda hava ile ilgili kartlar var. Genel anlamda hava, ateş grubu var ve su grupları genel ağırlıkta çıkmış. Aslında hani siz olmadığınızda güçsüz hissediyor kendini ve yani siz onu daha çok güç iyileştirip ehlileştirdiğiniz bir duruma getirebilirsiniz. Yani sizi gördüğünde güç kazanıyor ve sizinle olduğu için bazı konularda minnet duygusu da var. Size huzuru, mutluluğu, gücü buluyor ruhsal anlamda da. Ve artık bazı konularda dengeyi sağlamak isteyebilir. Aklınızdaki kişi dengeyi, adaleti yerine bulabilir. Uyumu yakalayabilirsiniz. Yani bir teklifle gelme, bir yani kutlama gibi bir durum gözüküyor. Güçlü bir adımla gelmek, sizin için savaşmak, mücadele etmek isteyebilir ve artık kefeleri dengeleyerek adaletin sizle olmasını isteyecek. Ve bunun için de bazı zorlukları aşmak için bir mücadeleye girebilirsiniz. Yani iki taraflı da zorluklar var. Yine zorluklar, engeller var. Daha çok. Ve bunlar 6 vakit içinde, yani sıkıntılar aşılarak 6 gün 6 hafta olabilir en erken. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı gibi bir süreç de olabilir. Bu süreçte yani geçmiş eski günlerin güzel hatırına size Duygusal bir teklifle gelerek gönlünüzü alabilir. Üçlü ilişkide yani huzurun, uyumun, mutluluğun olduğu bir kutlama, bir geçmişi anarak yani toplu bir yerde de yani bir topluluk içine de girebilirsiniz arkadaşlar ve meslektaşlar çıkmış. Yani minnet duyacağınız, sevineceğiniz bir dönem başlayacak. Yine baş melek Mikail'den buradan olumlama ve onun enerjisini isteyebilirsiniz dilekleriniz için. Yani sizle alakalı artık savaşacak, yani kendinden emin adımlarla net bir teklif de sunmak isteyebilir. Genel anlamda karakterlere baktığımda toprak, hava, ateşler var. Genel olarak güç kartı yani sebat kartı da çıkmış yine ateşlerden. Ve su grupları var. Genel bütün gruplardan çıkmış. Yani somut ağır adımlarla da gelip yani ikilemleri olsa da bazen hareketsizlik olsa da aklınızdaki kişinin yani daha çok böyle zihnen yorulduğu durumlar olsa da tamamen eskiyi kapatarak yani yeni bir sayfa açmak için karşınıza çıkabilir. Sizle artık mutlu olmak, yani huzuru bulmak istiyor ve size karşı da duyguları, sevgisi var. Sizden güç alan birisi ehlileşip iyileşebilir. Sizin sayenizde bazen zor bir karakteri olabilir bu kişinin. Yani bazı zorluklar, engeller de gözüküyor. Ama adaleti de seven bir yapısı var. Ve duygusal sizi mutlu edecek bir teklifle de gelebilir. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım diyor. Yani kupaların padişahında, yani kupasıyla, kupasının içinde sunduğu duygularla size teklifle gelebilir. Yine söylediğim gibi su, toprak, imparator kartı yine ateş, kılıçların içi olanı hava, bu gruplarla bağlantılı olabilir. Arkadaşlar yani bu süreç 6 vakit içerisinde olabilir. 6 gün olur, 6 hafta olur. En erken bir süreç olarak bu dönemde geçmişin güzel enerjisiyle ruhunuzun ruhsal olarak da bir karşılaşmayı, ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur diyor. Yani ruhlarınız geçmişten birbirini tanıyor ve geçmiş bağlantınızın olduğunu gösteren durumlar çıkmış arkadaşlar. Yani dengelenme, güç kazanma, daha çok sizin için atağa, aktif duruma geçme, yani sizin için risk alarak Daha çok bazı zorluklarla mücadele ederek de geçmişin güzel günlerine dönmek istiyor. Sizle olduğundan, yani bu ilişkiden de bir minnet duyma, huzur duyma, uyumun yakalanması ve kutlamalar, bir araya gelişler gözüküyor. Yani bu kaybettiğiniz zamanı, zaman kaybı olduğunuz durumları artık yani tolere edebilir aklınızdaki kişi. Yani ben niye bu kişiyle zaman kaybediyorum diye de düşünebilirsiniz. Yani bu iki taraflı niye zaman kaybı var, niye yani bu zamana kadar bekledim diyorsanız bunların meyvelerini görmeye başlayabilirsiniz. Yani genel olarak kolektifte bu şekilde tabii. Peki buradan hangi esma gibi durumları verebilirsem size, verirsem. Kupaların altısı çıkmıştı burada. Burada da baktığımda geçmişle, yani geçmişe duyulan özlem gibi, yani tekrardan karşılaşmak ya da bir küslük varsa barışma durumu için El Fettah ismini söyleyebilirsiniz. Bu aynı zamanda manevi gözü açan, yani geçmişe özlem duyuyorsanız geçmişteki etkilere, yaşanan şeylere, bunlarla ilgili El Fettah esması hem fetih etme anlamında kazanma, bunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu destenin enerjisi böyleydi. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak kolektifte gördüklerimi, videoya sığdırabildiklerimi bu şekilde anlattım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Diğer videoların, başka tarzda videoların gelmesi için. Şimdi hemen bu desteği açacağım. Üçlü ilişkide ne gibi durumlar olabilir? Destelerin enerjisinden faydalanarak bakalım neler olacak. Şimdi bu desteğe baktığımda aklınızdaki kişi üçlü ilişkide bazen bir ayrılık, bir uzaklaşma girdiği zaman daha çok sizinle ilgili çok emek sarf ettiğini ya da ilişkiyle alakalı çok emek verdiğinizi ve bu yüzden de sizin yokluğunuzda yokluğunun ona koyduğunu, bir yokluk bilincine, daha çok yalnızlık bilincine girdiğini ve sizi düşündüğünü ve kalbinin boş kaldığını gösteriyor bu sizin olmadığınız zamanlarda. Sıkıntılı bir sürece giriyor, yani girilmiş olabilir ilişkide, yani bir konuda bir sıkıntı, Askıya alınan konular olmuş olabilir. Yine bir kalp kırıklığı mevcut. Yani sıkıntılı, hastalıklı, tersine giden sıkıntılar, hamle yapmamanız gereken sıkıntılar olabilir. Bu üçlü bir durumun olduğu için bir kalp kırıklığı, arada bir üçüncü kişinin olduğu için bir aldatma, aldatılma olayı, dürüst olmama ya da bir güven kırıklığından artık kalpleriniz kırılmış ve bununla alakalı aklınızdaki kişi üçlü ilişkide sizinle alakalı bir harekete geçmek istiyor. Uzaktan bazı şeyleri seyir halinde, şu anda iletişim olmayabilir ya da varsa bir sıkıntılı bir sürece girilmiş olabilir. Bununla alakalı akışta kalmanız ve daha çok aklınızdaki kişi de yani böyle sezgilerine güvenerek akışa bırakarak her şeyi size gelmek istiyor ve tekrardan bir teklif sunmak, yani sizden güç alan bir yapısı var. Yani tekrardan bir güç kazanmak, kuvvetlenme gözüküyor ilişkide. Daha çok ehlileşip iyileştirebilirsiniz aklınızdaki kişiyi. Maneviyata önem veren bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. Daha çok kartlara baktığımda toprak grupları var. Toprak, ateş, sular, yine kılıç kraliçesi çıkmış, hava. Aziz kartı yine boğa, güç kartı aslan. Yani bu burçlardan olabilir. Yani net bir teklif, adım atmak istiyor. Maneviyata bağlı bir yapısı var. Geçmişe kuralcı bir yapısı var. Bazen zor bir karakteri olabilir. Ama sizde de dengeyi bulmak, yani dengeyi kurmak, sizin de güçlü yapıda, soğuk, yani sizden güç aldığını da düşünüyor aynı zamanda. Ve iletişimler sıkıntıdaysa en erken bir vakit içinde bir başlangıç, bir iletişim gözüküyor. Size karşı bir adımı gözüküyor arkadaşlar ve bir ilişkide bir tırmanma, bir yükseliş var. Bu iletişimler sayesinde bir anlaşma, bir sözleşme gözüküyor. Aranızda yani bir şeylerin artık başarısını kutlayabilirsiniz. Şanslı bir döneme girebilirsiniz. Büyük bir başarı, kutlama, organizasyonlar, daha çok iletişimler artabilir. Bir masa etrafında ya da bir karşı karşılıklı bir oturmanız gözüküyor. Yani sizle ilgili aile kurmak ya da ne bileyim ailesi olarak da görüyor olabilir. Sizinle ilgili bir bağ, aranızda bir bağ var kadersel yönden ve en geç yani 10 vakit içinde de şanslı bir döngü başlayabilir. 10 gün olabilir, 10 hafta olabilir bu süreç içinde. En erken bir vakit çıkmıştı. Bir hafta, bir ay gibi bir süreç içinde iletişim yoksa Bunlar tekrardan başlayabilir ve çabalanan şeylerin karşılığını alabilirsiniz artık. Yani hem somut manada güçlenme, maddi manevi bir güçlenme bekliyor ilişkide. Tırmanış, yüksek zirveye tırmandığınız, artık yani istediğiniz şeyleri aldığınız bir dönem başlayacak, anlaşmalar yaptığınız karşılıklı. Yani bu desteğe de baktığımda bu kişinin, yani bu ilişki için çabalanmış, geçmişte artık bazı şeylerin çabalarının karşılığını almak isteyen iki tarafta sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin ters sıkıntılı bir zamanı da olabilir. Bir konuda bir sıkıntı atlatmış olabilir. Sizin yokluğunuzun, yani ikinizin arasının bozulduğunda tek kaldığını, yalnız kaldığını, sizi ailesi olarak gördüğünü, daha çok sezgileri kuvvetli bir insan olarak görüyor sizi. Güçlü, kuvvetli, bazen gizemli birisi olarak da bulabilir. Kendisi de daha çok sabit bir karakteri olabilir. Burç olarak baktığımda boğa olabilir. Boğa, aslan, daha çok ya da hava grubuyla bağlantılı da olabilir. Genel olarak baktığımda bunlar çıkmış. Su, ateş, toprak, hep yani bütün gruplardan da çıkmış bir yükselme, bir iletişim başlangıcı olacak. Yani bu araya giren üçlü durumda kalp kırıklıkları, yani ihanetler, yani bir aldatma, bir kalp kırıklığı yaşandıysa bu kişi uzaktan bir süreç sizi takip ederek, sizinle alakalı planlar yaparak harekete geçecek ve birazcık akışa bırakmanız, yani bu dönemi akışta ilerlemeniz gerekiyor. Bunun sonrasında da zaten sizden güç aldığı için de gelecek. Yani ehlileşip iyileşebilir. Daha çok daha yani güçlenme, iyileşme gözüküyor ruhsal ve normal bedensel manada, yani maddi ve manevi anlamda dengeler yerini bulabilir. Yani ciddi bir teklifle de gelebilir ilerleyen zamanda, aile kurmak, bir nikah gibi durumlar gibi bunlarla söz konusu olabilir. Yani sayılara baktığımda en erken bir vakit içinde bu dönemde başlangıç, yeni bir döngü, iletişimler, haberleşmeler gözüküyor. Şanslı döngünün, dönemin başlaması. Yani bu konuyla alakalı çabalanan şeyler neyse bunlara devam etmeniz gerekiyor. İki taraflı da sonucunun başarı olacağını, her şekilde siz olmadığınızda yalnız, kendini yalnız hissettiğini, sizle de birlikte olduğunda mutlu, huzurlu olduğunu, başarılı olduğunu, başarılı olabileceğinizi gösteren durumlar çıkıyor. Tekrardan Böyle elinde siz de konuşup bazı şeyleri hem yazılı hem net, yani bir şekilde yazılı sözlü bir anlaşmaya girmek bazı tekliflerle karşınıza gelebilir. Yani kadersel bir karmik bir ilişki de olabilir. Kader çarkı karşılaşmalar, kadersel karşılaşmalar gözüküyor. En geç 10 vakit içine kadar şanslı bir döngü, kadersel bir döngü. Yani kader sizleri her şekilde karşılaştırabilir. Kaderin çarkı diyelim. Yani bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Umarım hepiniz adına olumlu gelişmeler olur. Peki buradan hangi büyük başarı ve yokluk bilinci vardı? Hangisiyle ilgili? Buradan bakalım. Bilinç ve olaylar, insanlar çıkmıştı. Bilinç kartlarına baktığımda yokluk bilinciydi. 55. Eksik, yani sizin olduğunuzda tamamlandığını, eksik parça olduğunu, sizle olduğunda, sizsiz olduğunda yokluğunuzu hissettiği ve koyduğunu söylemiştim. Olumlamasına bakarsam yokluğu ve yetersizliği bırakıyor ve her zaman içimdeki ve hayatımdaki değerleri görmeyi seçiyorum. Oldu, oldu ve oldu kolektif adına şifa oldu, gerçek oldu diyelim. Yani iki taraflı böyle bir durum yaşanıyorsa tek olduğunuzda yokluğu ve yetersizliği bırakıyor ve her zaman içimdeki ve hayatımdaki değerleri görmeyi seçiyorum diyor. Bir tane daha buradan verebilirim. Büyük başarı ve aile vardı. Buradan en görebildiğim olayların arasında büyük başarı. Bir başarı sağlanabileceğini söylemiştim. Enerji kehanet, kuantum kehanet kartlarına baktığımda şölen sofrası vardı burada. Olumlamasına bakarsam her gün neşeli edimlerle hayatıma enerji katıyor, iyiliklerle ve nimetlerle karşılaşıyorum. Oldu, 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 gerçek oldu, şifa oldu diyelim. Her gün neşeli edimlerle hayatıma enerji katıyor, iyiliklerle ve nimetlerle karşılaşıyorum. Oldu, kolektifim adına oldu, oldu ve oldu, şifa oldu, gerçek oldu diyelim. Bu deste adına da böyleydi arkadaşlar. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz kendinize uyanları ve yorumlar açık olduğunda yorumlar yaparsanız sevinirim. Destek olanlara hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Spiritüel Danışmanlık adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşıp özel açılımlar için, birebir danışmanlıklar için, sesli mesaj yoluyla ya da birebir görüşme halinde tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Randevular dahilinde tabii ki şartları sağladıktan sonra randevunuza dönüş yapmaktayım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.